Türkiye'nin tek piyade okulu olan Tuzla'daki yerleşke kapılarını basına açtı. İşte askeri personelin simülatörlerle geçtiği zorlu eğitimlerden kameralara yansıyanlar.
Çevir, güzel. Güzel kaplan. Sola doğru, sola doğru kaplan bir nişancı, nişancı. Güzel.
Kara Kuvvetleri'nin kahraman piyadeleri işte bu yuvada yetişiyor. Subay, astsubay, uzman erbaş, er ve misafir askeri personel adım adım zorlu bir eğitimden geçiriliyor. Burası bin dokuz yüz dokuz yılında kurulan Türkiye'nin tek piyade okulu. Simülatörlerde zırhlı muharebe araçları eğitimleri alan askeri personel, özel olarak hazırlanan eğitim alanında pratik yapma imkanı buluyor. Personelin tamamı bu araçlar içinde uygulamalı eğitim alıyor.
Kaplan kaplan bir durum nedir acaba?
Zırhlı muharebe aracını kullanmayı hiç bilmeyen bir sürücü ve nişancı burada temel eğitimi almayı mütakip, müşterek eğitim e, safhasına geçtiklerinde e, sanki gerçek bir aracı kullanıyormuşçasına sürücüsüyle beraber nişancısı e, simüle edilmiş bir arazi üzerinde aracını kullanmaktadır.
Eğitimler sırasında düz, engebeli arazi, sudan geçiş, iklim şartları değiştirilebiliyor. Kursiyerler simülatörlerde durağan ve hareketli hedefleri tespit ve imha senaryolarını da gerçekleştiriyor.
Evet, çevir. Çevir, çevir. Güzel. Güzel kaplan bir nişancı. Bu şekilde hedef ara. Kaplan iki vur o hedefi.
Eğitimler sırasında sürekli uyarılan personel senaryolar başarıyla sona erene kadar eğitimlerine devam ediyor.
Evet, kaplan üç nişancı. Bu hedefi imha et. Evet, güzel. Hedef imha oldu kaplan üç nişancı.